Bölümünün sunumunu yapmak üzere buradayız. Ben Profesör Doktor Fatma Öz, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanıyım. Şimdi Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü öğretim üyesi, Doktor öğretim üyesi Dilek Özgedik size bölüm hakkında bilgiler verecek. Yeni açılan bir bölüm, ilgilenen tüm sevgili öğrencilerimize bu zorlu süreçten geçtikten sonra kararlarını vermeleri konusunda sorularınızı bir yanıtlamak üzere buradayız. Şimdi sevgili Dilek hocamızı davet ediyorum. Evet, söz senin Dilek Hocam.
Merhabalar. Öncelikle zorlu bir sınav maratonu sonrasında sizinle bu platformda bir arada olmak bana çok mutluluk veriyor. Bunu paylaşmak istiyorum. Ben Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü Doktor Öğretim Üyesi olarak şu an size merak ettiğiniz konularla ilgili ve bölümle hakkında bilgi vermek için buradayım. Bölümümüz çok Türkiye'de yeni, dünyada çok saygın ve mesleki olarak kolay iş bulabilen, oldukça otonomisi yüksek bir bölümdür. Ülkemizde bu bölüm yaklaşık biraz bahsetmek gereği duymak istiyorum. İlk olarak 1968 yılında yüksek lisans eğitimi olarak odyoloji ve konuşma bozukluğu olarak eğitime başlamış olup, daha sonraki etaplarda odyolojinin bir bilim dalı olduğu ve dil konuşma terapisinde gene aynı ayrı bir bilim dalı olduğu konusunda komisyon kararı sonrasında 2011 yılında ayrı olarak lisans programı açılması kararı ülkemizde alındı. Bu anlamda dil ve konuşma terapisi lisans programı olarak eğitimimize başladık. Biz de sağlık temalı olan uygulama hastanesi ve staj olanakları anlamında büyük olanaklara sahip olan bir Lokman Hekim Üniversitesi olarak bu bölümle sizle bir arada olmak çok arzu ediyoruz. O anlamda size dil konuşma terapisi nedir, neler yapar, görev ve yetki tanımları nelerdir? Dilerseniz kısmen değinmek istiyorum. Dil konuşma terapisi, insanın sosyal bir varlık olduğunu baz alırsak özellikle iletişim, dil, konuşma, ses ve yutma bozukluklarının gelişimsel değerlendirilmesini yapan, normalden sapmaları, bulguları saptayan ve bunları tanımlayan, ardından rehabilitasyon ve dil konuşma terapisini organize eden, aynı zamanda alanla ilgili araştırma ve projeleri gene yönlendirebilen, İnsanın olduğu her alanda olan, yani sağlıklı, engelli ya da herhangi bir şekilde hasta kişilerin de yaşam kalitesini artırılmasını hedef alan ve bölüm olarak bu tür sağlık profesyonellerini yetiştiren bilim dalıdır. Biz mezunlarımız sahada dil konuşma terapisti olarak ünvanıyla mezun etmekteyiz. Peki bölüm olarak nasıl bir eğitim programımız söz konusu? Bölümümüz 4 yıllık, eğitim dili Türkçe, sayısal puanıyla alıyoruz. Aynı zamanda derslerimiz teorik tabanlı fakat klinik uygulama stajları da ağırlıklı olan bir bölümdür. Çünkü sahada insanla olan işimizde teoriklerin aynı zamanda klinik stajlarla ve uygulamalarla pekiştirilmesi önemli. Peki kaç kişi alacağız bu yıl? YÖK'ün kararıyla 40 kişilik bir kontenjanımız söz konusu. Bunun 34'ü %50 burslu, 6'sı ise %100 burslu olarak öğrencilerimiz eğitimimize bizimle başlayacak. Derslerimiz teorik ve pratik demiştik. İlk 2 yıl özellikle temel tıp bilimlerini esas alıyoruz. Anatomi, fizyoloji, psikoloji gibi. Aynı zamanda diğer etapta da gene YÖK'ün belirlediği gene kültür derslerimizde, içeriğimizde var. İngilizce olarak da hazırlık bölümümüz olmasa da İngilizce, mesleki İngilizceye kadar derslerimizde mevcuttur. Yani öğrencilerimiz mezun olduğunda araştırma dili olan İngilizceye hakim olarak literatür tarayabilecekler ve aynı zamanda bununla ilgili de farklı sahalarda ve farklı ülkelerde de gene her anlamda çalışma şansı bulacaklardır. Ders programımız güncel olarak sisteme, web sayfamızda da mevcuttur. Üniversitemiz çok köklü bir üniversite. Yaklaşık 25 yıllık hastane olarak tabanlı olan bir klinik uygulamaları da olanağı olan üniversitemizdir. Hastanelerimiz var. Üniversitemiz yaklaşık bu yıl 4. yılıyla biz de programa dahil olduk. Hoca olarak da öğretim üyesi arkadaşlarımız sahada çalışmış, tecrübeli ve klinik anlamda donanımlı hocalarımız da bu anlamda sizinle tecrübelerini paylaşmak isteyeceklerdir. Misyonumuz öğrencilerimize en doğru şekilde bilgiyi sağlamak. Bununla ilgili dil, konuşma, ses ve yutma bozuklukları alanında problemleri en iyi şekilde dizayn edebilen, bunları değerlendirebilen, tanımlayabilen ve terapi rehabilitasyon programını düzenleyen terapistlerimizi yetiştirmek ve aynı zamanda global dünyada Değişen teknoloji bilgi çağında da bilgiye ulaşabilmeyi, yapacağı klinik stajlar, uygulamaları, aynı zamanda araştırma projelerini gene çalışma olarak da literatüre sağlayabilecek bir otonomiye ve beceriye sahip olmayı da misyonumuza dahil etmiş bulunmaktayız. Vizyon olarak özellikle ulusal ve uluslararası olarak da bilgiyi takip eden, teknolojiyi ve araştırmayı takip edebilen girişimci dil konuşma terapistleri yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Peki yurt dışı staj imkanlarımız var mı diye sorular da gelmekte. Üniversitemiz Erasmus Plus ve Farabi Mevlana değişim programlarına dahildir. Bu anlamda yeni başlamış olduğumuzdan dolayı bizde şu an örnekleri yok ama diğer bölümlerimizde bu örnekler yurt dışı stajları ve değişim programları da uygulanmaktadır. Peki dil konuşma terapisi neler yapar? Hangi alanlarda özellikle uygulama yapmaktadır? Akıcılık bozuklukları dediğimiz kekemelik ve takifemi dediğimiz hızlı konuşma alanında çalışır. Ses bozukluklarında, rezonans problemlerinde çalışır. Edinilmiş dil bozuklukları dediğimiz afazi, inme gibi problemler karşısında yetişkin veya her yaş grubuyla çalışır. Konuşma sesi bozuklukları dediğimiz gene harfleri çıkaramama, doğru telaffuz edememe durumlarında da gene terapide etkin rol oynar. Motor konuşma bozuklukları dediğimiz nörojenik bir hasar sonrasında konuşma merkezi nöron hasarı sonucunda konuşmadaki akıcılık ve problemlerde gene müdahale eder. Diğer multi handikaplı dediğimiz çocuklar, örneğin otizm, Down sendromu, serebral palsi gibi çeşitli alanlarda da gene dil konuşma terapisi hizmeti vermekteyiz. Ve yutma bozuklukları da gene bizim alanımız arasında bulunmaktadır. Peki, bu kadar bölümü detayını verdik. Tarihçesine değindik. Üniversitemizdeki yerine ve önemine, çünkü sağlık temalı bir üniversitede aynı zamanda yaygın klinik uygulama şansımızdan bahsettik. Peki nerede çalışabilir? Elbette dünyada ve Türkiye'de çok stratejik ve otonomisi yüksek bir bölüm olarak dil konuşma terapisi vardır. Çalışma alanları olarak çok ayrıcalıklı bölümlere sahiptir. Örneğin tüm yataklı hastanelerde, devlet, özel veya diğer hastanelerde, üniversite hastanelerinde çalışabilirsiniz. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirsiniz. Özel kliniklerde çalışabilirsiniz, sağlık merkezlerinde çalışabilirsiniz.
Ya da kendi kliniğinizi açabilirsiniz ve bu şekilde de kendi işinizi devam ettirebilirsiniz. Halk sağlığı merkezlerinde çalışabilirsiniz. Özellikle okullarda çalışabilirsiniz, işitme kayıplı çocuklarda vesaire iletişim anlamında veya hayatınızı akademisyen olarak devam etmek istiyorsanız şayet araştırma kurumlarında veya üniversitelerde akademisyen olarak da çalışabilirsiniz. Bu anlamda hiçbir şekilde işsizlik gibi bir kavramın olmadığı bir bölüm diyebilirim. Aynı zamanda kendi bireysel bağımsız otonomisi nedeniyle evet bir disiplinler arası etkileşime çok açıktır bölüm olarak. Ancak kendinizde saf bir konuşma bozukluğunu, herhangi bir etiyolojisi vesaire yoksa şayet kesinlikle terapiyi başlatabilir, değerlendirebilir ve sonlandırabilirsiniz. O anlamda da kişilere ciddi bir mesleki başarı ve özgüven verir. Aynı zamanda hastanenin uygulama hastanelerimizin olması, bu bölümümüzde ikinci sınıftan sonra, üçüncü sınıftan sonra zorunlu olduğumuz stajlarımız var, yaz stajlarımız. Aynı zamanda aktif olarak üçüncü yılımızda ve dördüncü yılda çok ağırlıklı olarak klinik uygulama stajlarımız mevcuttur. Her dersin verilen bir klinik uygulama saati de olacaktır uygulama olarak. Bu da öğrencilerin mevcut kredi ve AKTS toplamlarına etki edecektir. O nedenle çok ikinci sınıftan sonra özellikle ciddi bir klinik saha uygulaması da bu anlamda size alanda, sahada çalışırken kendinizi çok daha iyi hissettirecektir. Lokman Hekim Üniversitesi olarak biz sizleri aramızda görmek istiyoruz. Çünkü ekip olarak buradayız. Tüm tecrübelerimizle, teorik donanımımızla, aynı zamanda hastanede, stajlarda tecrübelerimizi paylaşarak sizi sahada da desteklemek ve yanınızda olmak istiyoruz. İyi günler diliyorum.
Evet, teşekkürler Dilek Hocam. Ben de bir noktaya vurgu yapmak istiyorum. Sizler aday öğrencilerimiz olarak bizi tercih edecek, gerçekten üniversite olarak web sayfasına bakmanızı, oradaki kadroyu görmenizi istiyorum. İlk öğrencilerimiz olarak dil ve konuşma terapisini tercih ederseniz sizi kucaklayacağımızdan emin olun. Ayrıca hani bir yıl hazırlık sınıfı yok ama 4 yıla yayılmış olarak sizin bir yıl kaybınızı istemediğimiz ancak yoğunlaştırılmış her yıla yayılmış İngilizce dersleriyle İngilizce öğrenmenizi çok önemsiyoruz. Çünkü evrensel bir dil olan İngilizceyi artık genç ve çağdaş Global dünyada artık dünya insanı olan siz gençlerin öğrenmesini, kullanmasını çok önemsiyoruz. O nedenle, çünkü aynı zamanda Erasmus programlarıyla ilk yıl olmasa bile ikinci yılınızda sizleri de o programlara dahil etmeyi istiyoruz. O nedenle başka sorularınız varsa cevaplamak için buradayız. Ayrıca hastanelerimizin olması çok büyük bir avantajımız ve önemli bir gücümüz. Çünkü bir üniversite hastanemiz artı iki afiliye hastanemizle tüm klinik uygulamalarınızı rahatlıkla yapacaksınız.
Evet. Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Katkılarınız için.
Ayrıca mezun olduktan sonra gelen sorular arasında genellikle böyle şeyler de var. Hastanelerde çalışma fırsatınız olacak. Başarı bursları olan bir üniversiteyiz. Mezun başladığınızda ya da işte öğrenim süreci içinde kesintisiz bursunuz devam edecek. Ayrıca ilk 3 dereceye girerseniz ayrıca bir başarı bursu alacaksınız. O yüzden biz öğrenci odaklı, sağlık temalı bir üniversiteyiz. Eğer düşünüyorsanız bu alanda sizi üniversitemizde görmeyi çok isteriz.
Evet.
Evet, sizi bu zorlu süreçte vereceğiniz zorlu kararları kolaylaştıran, sizi kucaklayan bir dekan olarak hepinizi bekliyorum. Gelin üniversitemizi görün ve kendiniz karar verin.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bekliyoruz. İyi günler.